Part two.
Tamam, bize de uyar yapalım.
Öyleyse ben başlıyorum.
Of, Daskaden.
Süper.
Çok güzel.
İyisin.
Canım.
Sıra bende.
Güzelim.
Alev aldı buralar.
Güzelsin.
Harika.
Best çiftim.
Ya sapsık.
Aşkımsın.
Sıra ben.
Rabende, Ataka, Yani Milachi, Zerumi, Mushisuke.
Oha,
Eh.
Fena değil karım.
askim çok güzelsin.
Daha güzel.
Çok tatlısın balım.
Vay, Japonlardan cıtır olanlar da varmış.
E. Herauses Nasel M.
Ha güzel güzel.
Beni B N D, Iniz dot I, In T E K K R, Ederim dot, Beni Hep D, Radra.
Ya.
Kıyamam bebeğim.
Senin gibi güzelliği de dışlamak.
Bir şey mi dedim Buğra?
Yo tüh ya diyordum.
Neyse Face Real yarımda. Kaldı Hilal canım, sende kaldık.
Aa evet bazıları. Sözümü kesti de neyse. İşte ben.
Mükemmel, harika.
Bal gibi bal.
Güzelsin Hilal.
Çok iyisin Hilal be.
Her zamanki gibi. Çok güzelsin.
Teşekkürler.
E sıra bende olsun.
C O K E dot B E N
Of, yakıyorsun.
İyisin.
İyi.
Vay kız olsam sana.
Lan dur sus, iyi devamını getirme anladık.
Oha ha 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 tamam tamam.
Ha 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 ha. Hira duysa gebertir.
Evet.
Harbi.
Lan oldu ben yokken ne yazdınız? Neyse askım tabu sana.
Çok iyi.
Süpersiniz.
Yavrum.
Bebeğim.
Bu kadar aşk yeter işte ben.
Tas gibisin hi.
Sevgilimi yaç alma Mert.
Çok iyisin Maçı.
İyisin iyi ama dokta sarışınsın ha.
Üf çok iyisin.
Cock Schools, Mertsijim.
Sağ ol fıstık. Beğenmeyenler de kıskanıyor.
He he aynen sarışın. Bir tek kızlara yakışıyor canım. Ağlama.
Ya bir gi-
Tamam benim için kavga etmeyin işte ben.
Şus.
Oha gel evlenek.
Oy.
Vay tipinle kişiliğin hiç uyuşmuyor be Buğra.
Oha C O K Y A K K L.
Çok iyisin.
Teşekkür ederim Hilal.
E Y B U R A Benidu Imado N M.
He duydum da bilmediğim bir şey söyle bari.
I senden dot off yeter bektim artık. Bunların hepsi Hilal'in. Super plan yapmam lazım.
I Hila Zilglirmis.